Merhaba arkadaşlar. Yeni bir modelle sizlerle tekrar beraberiz. Modelimi anlatacağım. Ben daha önce ön hazırlık yaptım hanımlar. Bu ipim Nako Astra. Tabii benim evde olan iplerim, dışarıdan almadım. Nako'nun Astra'sı 330 metre. Hiç daha önce denemedim bu iple. Yine bu modelimi de Nako'yla ördüm. Buna 1,5 yumak gitti ama bu iple denemedim. Bu Astra'yla ne kadardan çıkacağını bilemiyorum. Benim evde 1,5 yumak kadar ipim vardı. Ben onunla <coughs> öreceğim. Modelimiz böyle hanımlar. Burgulu bir yelek. Çok da şık. Ön hazırlık yaptım ben. 67 ilmekle arkayı başladım. 4 diş haroşamı ördüm. Şimdi model kurumunu hep beraber yapalım hanımlar. Hanımlar, başta da söylediğim gibi ipimin markası Nako'nun Astra'sı. Yine her zamanki dediğim gibi bu ipin şeyine, şişlerini hani sizin kendi elinizle alakalı. Astra'yı ben 3,5'la örüyorum. Artık sizin eliniz 3 mü olur, 3,5 mu olur, 4 mü olur, o şeyi siz kendiniz ayarlayacaksınız. Elinizin sıklığına, seyrekliğine göre. Hanımlar, şimdi modelimizi kurmaya başlıyoruz. Şu yanda 12 haroşa başlıyorum şimdi hanımlar. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şu aramızda birer tane düz ilmeğimiz var. Onu da ters örüyorum hanımlar. Bir ters ilmek. 12'nin haricinde olan bir ters ilmek. 13 oldu. 6 düz. Bu da burgu için 2, 3, 4, 5, 6. Yine bir ters 1. Yine 6 ilmek. 3, 4, 5, 6. Yine bir ters ilmek hanımlar. 1, yine 6 düz. 2, 3, 4, 5, 6. Tekrardan ters, tekrardan 6 düz, 6 ilmek. Öne aldım bir ters, tekrardan 6 düz ilmek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrardan arkaya öne aldım ilmeğimi, bir ters örgü yaptım. Tekrardan 6 düz ilmek yaptıktan sonra bu saç örgümüzün ilmeği 3, 4, 5, 6. Yine şuradaki ters ilmeğimizi örüyoruz.
Evet hanımlar, şimdi bu kenar haroşamızı örüyoruz. 12 ilmek, 2, 3, 12. İlmeğimiz ters, örgümüzün tersindeyiz şimdi. 12 haroşa. 2, 3, 12. Bu arkada ördüğümüz, ön yüzde ördüğümüz ters ilmeklerimiz arka yüzde düz. Bir düz, 6 ters. 1, 2, 3, 3, 4. Tekrardan bir arada ters örgümüz var. 12 haroşa kenar ilmeğimiz. 11, 12. Bu sırayı da ördükten sonra diğer ön sırada bükmemizi yapacağız hanımlar. Saç örgümüzü. 12 haroşamız var yine. Şimdi modelimiz aşağı yukarı belirginleşti hanımlar. Aradaki bir tersimiz, 6 düz. Böylece hanımlar sıra sonuna kadar devam edelim. Ondan sonraki sırada arka sıramızda zaten göründüğü gibi hiçbir işlem yok. 6 ters, bir düz, 6 ters, bir düz, böyle devam ediyor. 12 haroşayı ördüm hanımlar. Bir tersime. Şimdi şu saç örgüsü kısmına geldik. 2 diş haroşa ördüm. 3. haroşada ilk bükmemizi yapıyoruz burgumuzu. Ben burguyu böyle yapıyorum hanımlar. Aparatları da var ama ben onlarla yapamadım. Eski yöntemlerle devam ediyorum ben. Arkadaki ilmeği öne aldım. Öndekini arkaya aldım. İlk saç örgümüzü yaptık hanımlar. 6 ilmekten saç örgümüzü yapıyoruz. 3, 4, 5, 6. Arasındaki bir ters örgümüzü yaptık. Şunlar da modelin aslı. Bunlar saç örgüsüne dahil değil hanımlar. Bunların da düz sayıları 6. Yine bir ters. Yine ilmeği arkaya aldım.
6 ilmeği öne aldım. Ters ilmeği arkaya aldım. Düz 6 tane. İpimi öne aldım. Ters örgümü yaptım. Tekrar 6 düz örgümü yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimi öne aldım. Şimdi sol taraftaki saç örgümüzü yapacağız hanımlar. İlmekleri topladım. Tekrar sol şişime taktım. Ve düz olarak devam ediyorum. Evet hanımlar, şimdi burayı da haroşa alarak gidiyoruz. Arkaya yine hiçbir işlem yapmıyoruz. Tersleri ters, düzleri düz örüp bu sırayı tamamlayalım hanımlar. Evet hanımlar, ilk saç örgümüzü yaptık. Şimdi şu haroşalarımızı yapacağız. Altı düzümü ördüm. Saç örgüsünün altı düzü. Saç örgülerimizi hanımlar 4 haroşa, 5. haroşada saç örgümü yaptım. Bu düzleri de şöyle saydığınızda 6 düz sırası ördükten sonra 4 haroşamızı başlıyoruz hanımlar. Şimdi 6 düzümü ördüm. Haroşa sıramı geldi benim de. Haroşalarımı başladım. Bu sırayı hep böylece hanımlar, şu saç örgülerimiz hariç diğerlerini haroşa örgü yapacağız. Bunlarımız yine ters. 6 haroşa bir ters. Saç örgümüz. Şimdi de hanımlar burada yine terslerimizi ters, haroşalarımızı düzlerimizi düz örerekten devam edeceğiz. Şimdi sonra yapılacak çok fazla bir şey yok hanımlar. Hep bildiğiniz gibi birbirinin tekrarı. Şimdi nasıl yapacaktık? 4 diş haroşa ördükten sonra 5. diş haroşada bükmemizi yapacağız. 6 düz, 6 sıra düz ördükten sonra Haroşamıza başlayacağız hanımlar. Tam ben 33, 34. sırada 34 diş örüyor, 33 diş örüyorum. 34. sırada koltuk kesmesi yaptım hanımlar. 6 ilmekten oluşuyor kesmemiz. Bu 33 sırayı örelim. Koltuk kesme işleminde tekrar bir araya gelelim hanımlar. Evet hanımlar, yeleğimizin koltuk kesimine gelmiş bulunmaktayım. Şimdi hanımlar burada gördüğünüz gibi 6 ilmek eksilteceğiz. 1 2 6. Düz haroşa. Şimdi bir işlem yapılmadan haroşa yapıp devam ediyoruz. Saç örgümüzü örüyoruz burada hanımlar. Saç örgümüz var. Buradaki sıra haroşamız var hanımlar. 6 ilmek haroşa öreceğiz burada. Burada bir ters örgümüz var. Yine burada haroşa 6 ilmek. Hanımlar modelin arka yüzüne geldim. Diğer koltuğumuzu kesiyoruz. 2 3 4 5 ve 6. Burada hanımlar 6 ilmeğimiz kalıyor. 2 4 6. Arka yüzden de hanımlar ters örgümüzü ters, haroşamızı haroşa, düzlerimizi düz örüp bu sırayı böyle tamamlanacak hanımlar. Hanımlar burada 20 haroşa sırası oluncaya kadar örelim. 20 haroşa sırasından sonra şuradaki gördüğünüz arka yakayı keseceğiz hanımlar. Burada yakamızı, arkamızı 3 parçada kestim. Önce orta ilmeği kestim yaka. Boyun böyle çok yüksek olup çocuğu rahatsız etmesin diye. Sonra omuzları kestim. Bunları da hep beraber yapalım. Şimdi 20 diş haroşamızı örüp gelelim hanımlar. Evet hanımlar, şimdi arka yakamızı kesiyoruz. Omuzlara 21 ilmek, arka yakaya da 19 ilmek kaldı. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Evet hanımlar, şimdi arka yakamızı kestik. Şu iki sıra haroşamızı öreceğiz. 2, 3, 4. Sırada bu saç örgümüzü yapacağız. Hanımlar, omuzumuzu 2-3 sıra örüp omuzu keseceğiz burada. Ben omuzu keseyim, tekrar geleyim hanımlar. Evet hanımlar, 3 sıra kadar ördüm. Şimdi omuzumuzu kesiyoruz. Arkadaşlar 20 haroşa sırası ördük. Arka yakamızı kestik. 3 sıra daha ördük, 23 sıra omzumuzu kestik. Ben ikinci omzu da ördüm ve son sıramı hep beraber keselim. Evet hanımlar, kestim. Arkamızı bu şekilde bitirmiş olduk. Önlerde görüşmek üzere.